Adım Serap Akgöl, mozaik sanatçısıyım. Yıllardır mozaik sanatıyla uğraşan bir sanatçıyım ben de. Mozaik sanatını geçmişten günümüze ve gelecek nesillere aktarmak öncelikle bir sanatçı olarak amacım. Tabii yaşadığımız şehir bize çok büyük ilhamlar veriyor. Çünkü mozaikleriyle ünlüdür Antakya. Ayrıca dünyanın en büyük mozaikleriyle ünlü ikinci müzesi de Antakya'mızda mevcuttur. beş yıl önce teleferik projesiyle çıkan son e, mozaiğimiz Neşeli Ol Hayatını Yaşa mozaiğidir. Gerçekten anlamı e, Antakya'ya o kadar güzel anlatıyor ki Antakya insanlarını. Gerçekten neşeli, keyfine düşkün, e, yaşamayı seven bir toplum olduğumuz için Antakya şehri bunu mozaiklerde de görmemiz mümkün. Düşünün ki beş bin yıl önce bunu e, o dönemde yaşayan insanlarımız da çalışmışlar, mozaiğe dökmüşler. Şu anda da görmüş olduğunuz e, çalışmamızda da yine son çıkan mozaiği baz alarak çalışmış olduğumuz Neşeli Ol Hayatını Yaşa mozaiği. Gerçekten dünyada da çok ünlenen bir mozaik oldu. Hem en eski mozaik olması sebebiyle hem de anlamının güzelliğinden dolayı da e, bayağı bir rağbet gören mozaiklerimizden bir tanesi. Şimdi görmüş olduğunuz Neşeli Ol Hayatını Yaşa mozaiğini çalışmaktayım. Bunu da taşları yine keserek doku çalışması dediğimiz çalışmayla e, yapmaktayım bunu. Kestiğimiz taşları iç dokusu olacak şekilde e, bunu doku çalışması dediğimiz taşın iç yüzeyini dışarıya döşüyoruz. O şekilde çalıştığımız tekniktir. Tabii birçok teknikleri vardır. Antakya'nın yine ünlü mozaiklerinden bir tanesi de hamamcı mozaiğidir. Hamamların e, yer tabanlarında kullanılan soterya dediğimiz mozaik e, çalışmasıdır. Biz de bu dönemin sanatçıları olarak e, günümüzde mozaikler hep e, bu tablolara, yer döşemelerine, tavan döşemelerinde kullanılmış bugüne kadar. Biz e, sanatçılar olarak yeni dönem mozaiklerinde amacımız nesillere aktarmak ve dekorasyonda da bunu kullanabilmek aslında. Sadece tablolarda değil de e, koltuklarda, görmüş olduğunuz ceketlerde bunlar hep kendi tasarımım olan çalışmalardır. Takılarda Türkiye'de ilk tasarımlarını gerçekleştiren e, benim takılara işleyen de çanta.
Mesela broş, Türk bayraklı broşumuz. Bunlar tamamen el işçiliğiyle yapılmış ve yapımı her birinin mikro çalışma olması sebebiyle de üç dört günde biten çalışmalardır. Yine burada görmüş olduğunuz ayakkabımız, yine mozaikle yapmış olduğumuz tasarım çalışmalarımızdan bir tanesi. Yapmış olduğumuz geçmişten günümüze gelen mozaik sanatını bizden sonraki nesillere de aktarabilmek. Onun için de tasarımlarla, birçok değişik tekniklerle öğrenci yetiştirerek günümüz e, öğrencilerine ve nesillere aktarmak için elimizden gelen gayreti göstermekteyiz. Geçmişten günümüze en güzel eserleri yapmış olan, ev sahipliği etmiş olan Antakya'mızın mozaiklerinden ilham alarak biz de bu yüzyılda e, yetişen mozaik ustaları olarak diyeyim, sanatçıları olarak amacımız yapmış olduğumuz tasarımlarla günümüz e, gençlerine ve yeni nesillere sanatımızı aktarmak ve yaşatabilmek. Bütün amacımız bu bir sanatçı olarak.